Yani Mertens Galatasaray.
Galatasaray takım otobüsünde gördük bu arada, çok özür diliyorum Onur.
Estağfurullah.
Sarı kırmızılı takım şu anda Florya Metin Oktay tesislerinden ayrılıyor ve stadyuma doğru yola çıkıyor sevgili seyirciler. Bu anları da canlı yayında sizinle paylaşıyoruz. Galatasaray takım otobüsü taraftarlarının da tabii yoğun desteğiyle birlikte tesislerden ayrılıyor. Galatasaraylı futbol severler de yine görüntüde, meşaleler yanıyor. Galatasaray camiası bugün şampiyonluk bekliyor. Fenerbahçe'nin amacı ise ligin son haftasına bu yarışı taşımak. Avantaj yine Galatasaray'da olacak ama bugün bir derbi galibiyeti Fenerbahçe'nin motivasyonunu da tabii ki çok daha yukarı çekecektir. Bakalım, göreceğiz ve şu anda takım otobüsünün üstüne de GS yazıldığını görüyoruz. Kaşla göz arasında <laughs> bir taraftar bunu yaptı. El çabukluğu olan bir kişiymiş. Bunu hayırlı işler için kullanmasını <laughs> temenni edebiliriz.
Umarım mesleki anlamda bu konuda. <laughs>
Evet.
Bayağı çabukmuş ama.
Evet. Yani kamera bir sola pan yaptı. Döndüğümüzde GS yazıyordu. Hakikaten el çabukluğu burada önemli. Bu görüntüleri de sizinle paylaşıyoruz. Tabii Florya Metin Oktay tesislerinde Samandıra'ya oranla çok da anlaşılır bir durum. Daha büyük bir kalabalık var ve yoğun sis bulutu, meşalelerden oluşan o sis bulutunun arasında Galatasaray takım otobüsü yavaş yavaş da olsa ilerliyor. Florya'dan az sonra çıkış yapmış olacak Galatasaray takımı. Bu görüntüleri de yine canlı olarak sizinle paylaştık. Mertens Szymanski üstüne sohbetimize devam edebiliriz.
Ya tabii Mertens Galatasaray sezonu şampiyon bitirirse ben kare asını rahatlıkla yazarım. Sezonun en özel oyuncusu belki de Galatasaray adına Dries Mertens. Yani bunu neden söylüyoruz? Sezon başında hiç bu noktaları kimse herhalde hayal etmiyordu.